İstekli sayısı üç. İlk sırada teklif veren istekli Uğur Toprak Makine Hırdavat Bilgisayar İnşaat Ticaret Limited Şirketi. Teklif bedeli on dört milyon dokuz yüz yetmiş dört bin Türk Lirası. on dört milyon dokuz yüz yetmiş dört bin Türk Lirası. Teminat tutarı dört yüz elli bin Türk Lirası. Geçerlilik tarihi üç Ocak iki bin yirmi beş. Yeterlilik bilgileri tablosunda Escape'e basalım. Tamam, basalım oraya. Tamam. Yeterlilik bilgileri tablosunda ortak ve yöneticilere ait bilgiler, teminata ilişkin bilgiler, yerli malı belgesi, kalite ve standartlara ilişkin belgeler beyan edilmiştir. İkinci sırada teklif veren istekli A Y G Üst Yapı ve Otomotiv Sanayi Ticaret Anonim Şirketi. Teklif bedeli on üç milyon üç yüz otuz altı bin yedi yüz Türk Lirası. on üç milyon üç yüz otuz altı bin yedi yüz Türk Lirası. Teminat tutarı beş yüz yetmiş bin Türk Lirası. Geçerlilik tarihi altı Ocak iki bin yirmi beş.
Yeterlik bilgileri tablosunda ortak ve yöneticilere ait bilgiler, vekaletname bilgileri, teminata ilişkin belgeler, yerli malı belgesi, kalite ve standarda ilişkin belgeler beyan edilmiştir. Üçüncü sırada teklif veren istekli beş K Tarım Aletleri Metal İnşaat Taahhüt Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklif bedeli on dört milyon iki yüz yirmi üç bin dört yüz Türk Lirası. on dört milyon iki yüz yirmi üç bin dört yüz Türk Lirası. Teminat tutarı dört yüz elli bin Türk Lirası. Geçerlilik tarihi üç Ocak iki bin yirmi beş. Yeterlilik bilgileri tablosunda ortak ve yöneticilere ait bilgiler, teminata ilişkin belgeler, yerli malı belgesi, kalite ve standarda ilişkin belgeler beyan edilmiştir. İhalemize katıldığınız için teşekkür ederiz. Bildirimleri e-kap'tan takip edebilirsiniz.